Evet, herkese Call of Duty Modern Warfare 2'nin 7. bölümünden merhabalar, ben Vakkas. Bugün sizlerle kaldığımız yerden Call of Duty Modern Warfare 2'ye devam edeceğiz. Şimdi geçen bölüm hatırlarsanız Akın isimli görevi yapmıştık ve Amerika'daki sivilleri kurtarmaya gitmiştik. Ama gittiğimizde çoktan bizim aradığımız sivil ölmüştü. O yüzden biz de o ölen sivilin üstündeki önemli evrakları almıştık ve oradan çıkmıştık. Bu bölümde ise Kolay Günler Geride Kaldı isimli görevi yapacağız. Petrol platformuna çıkacağız, rehineleri kurtaracağız. Ve bu da bize zindana olan yolu açacak. Zindan dediğimizde mahkum 627. 627 olması lazım da tam olarak hatırlamıyorum. O da bize mahkum 627'yi açacak. Rusların korkulu belası. Mahkum 627. Şimdi kaldığımız yerden hikayemize devam edelim. Yeniden Task Force 141'e dönüyoruz.
Seems we're headed the wrong direction, sir.
Görünüşe göre yanlış yöndeyiz efendim.
Shouldn't we be coming back for the fight?
Geri dönmemiz gerekmez mi?
Plenty of fight to go around, McTavish.
Civarda çok fazla uçuş var McTavish.
Glad you made it out of South America.
Güney Amerika'dan dönmene sevindim. 6.
You're meeting up with the 6th Fleet, leading the counterstrike.
filo ile buluşacaksın ve karşı saldırıya geçeceksiniz.
Prisoner 627.
Mahkum 627. O Makarov'un elde etmek için her şeyi yaptığı adam.
We believe that's who Makarov's got the mat on for, but we can't get to him.
Ama ona ulaşamıyoruz.
Oil rigs, sir?
Peki ya sondaj kuleleri efendim?
Russians are using them as SAM sites.
Ruslar SAM sitelerini kullanıyorlar.
Oil workers are human shields.
Petrol işçileri canlı kalkan. Hepsini toptan yok edemeyiz.
We can't just blow up the rigs wholesale.
Ve bu en az korunanı.
And this one is the least defended. Boys, I know I'm sending you into the meat grinder on this one.
Beyler, bu sefer seninle göz göze göre ateş attığımın farkındayım.
They're defending it, so it means we need it.
Onu koruyorlar. Bu da bizi onu istediğimiz anlamına gelir.
Especially if it gets us to 627.
Özellikle bizi 627'ye götürüyorsa. Çok önemli bir isim olmalı bu 627 ya. Denizin altından
USS Chicago, actual to dry pack shelter.
hikayemize devam ediyoruz.
We have a go. TDS hangar flooded. Full pressure. Begin deployment. Team 1 SDV is away. Hotel 6, bearing 019er. USS Dallas deploying Team 2.
Oha, bu ne lan?
RV at the objective.
Dallas.
Hotel 6, depth 20 meters.
Okey, okey. <laughs> Aklıma o hareketi yapınca hep Recep İvedik geliyor ya.
Team 2 at the objective.
Tek kolay günümüz dündü. 5. gün saat sabah 6. Çavuş Gary Ross Sanderson olarak oynuyoruz. Task Force 141'deyiz. Hadi bakalım. Ve yüzeye geldik.
In position. Let's take them out together.
Yerimdeyim. Aynı anda alıyoruz. Sen saldırınca. Hop gel bakayım sen buraya. Bugün de suların tadı güzel diyorlar. Git şöyle bir aşağıya bak bakalım köpek balıklarıyla. Eğlenirsiniz orada.
Two hostiles down in Section 1 Alpha.
Oh be, bölge 1 Alfa'da 2 düşman indirdik. Bölüm 2'ye ilerliyoruz.
Roger that, Hotel 6.
Anlaşıldı Hotel 6.
Keep it tight, people.
İşi sıkı tutun beyler. Yani dikkatli olun dedi.
Got a visual by the railing. Ready to engage.
Trabzan'ın orada birini görüyorum. Atış serbest.
Suppressed weapons only.
Sadece susturucu silahlarla. Ben vuracaktım ya.
Civilian hostages at your position.
Arkasından gidecektim.
Watch your fire.
Roger that. Team 1 moving to breach.
Şu kim? Peasant kim lan? Ben mektep işte girerim.
Clear. We're clear.
Güzel.
Hostages secured in Section 2 Echo.
Rehineler güvende.
Roger that, Hotel 6. Team 2 will secure an evac. Get topside and find the rest of the civvies.
Üst taraflara çıkın ve geri kalan sivilleri bulun dedi.
Okay, move upstairs. Control, we're advancing to deck 2.
İlerleyelim tamam.
Eyes open. Watch your sectors.
Gözünüzü dört açın beyler. Bölgeyi kolaçan edin. Her tarafta düşman olabilir.
Enemy helo patrolling the perimeter. Keep a low profile, Hotel 6.
Oo, helikopter mi var?
Roger that.
Tamamdır.
Enemy helo, get down. Okay, move.
İlerleyin beyler.
Hotel 6, more hostages are at your position.
Oo, ben Ghost'a girerim usta.
Copy that.
Ghost. Kardeşim merhabalar. İdol ya <laughs> falan diyorum. Hadi girelim Ghost. Selamun aleyküm.
Clear. Clear.
Temiz.
Control, all deck 2 hostages secured.
Sivilin boğazını kesiyordu lan az daha. Son anda vurdum ha.
Enemy radio. I think we're gonna have company, sir.
Düşman telsizi. Senden misafirlerimiz olacak. Aa, düşmanlar geliyor.
Set up a plan B. Get some C4 on those bodies. Go.
Oo, ne diyorsun ya cesetlere? C4 mü?
C4, place, sir.
Get to an elevated position. We'll ambush them to discover the bodies.
Yukarılarda bir yerlere çıkın. Cesetleri bulduklarında pusuya düşüreceğiz.
Ghost nereye çıktı?
There's the patrol. Hold your fire until they're closer.
Geldi mi devreye? Aa, gelmiş bak.
Stand by.
<laughs> Bekleyin. Bekleyin.
Stand by.
Çok da değillermiş ya.
Plan B. Do it.
Buu.
Control, this is Hotel 6. Our cover's blown.
Copy that. Intel still indicates hostages and possible explosives on the top deck. Your team needs to secure that location before we can send in reinforcements to handle the SAM site.
Tamamdır.
Over.
Roger that. We'll call in for exfil at LZ Bravo.
Yaparız.
Send company to take the top deck ASAP so they can send in the Marines.
İlerliyorum.
Move.
Öyle mal gibi ilerledim ama galiba öyle yapmamak lazımmış.
Tango moving by the fuel containers.
İki indi. Şu düşman mı? Oğlum şu düşman işte.
Contact near 1 o'clock.
Ha? Allah Allah.
Roger, I see him.
Oyuna düşman olduğunu inandırmaya çalıştım 2 saat.
Roger, I got it. Tango moving by those fuel containers. Target acquired.
İlerliyorum. Aa, bilgisayar var lan. Temiz burası. Üst kata çıkıyorum.
Hotel 6, hostages from lower deck secure and extracted by Team 2.
Of, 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 of.
Proceed to the top deck ASAP to secure the rest.
Ghost sen önden gitsene, sen zaten ölümsüzsün, hadi.
Over.
Copy that. We're working on it. Out.
İlerliyorum.
Head. Tango's on the left.
Oo.
Coming in. I have a visual. Frag out.
Boku yedik gibi.
Roach, contact at the fuel containers. Friendly fire! Friendly fire!
Ne friendly fire lan, götünü kurtardım senin az önce.
Got a man down! Ghost, I've got movement. Got eyes on target.
Boku yedim. Heh.
Tango down.
Bir kişi daha indi. İndi.
Target on 1 o'clock.
Şimdi indi.
Roger that, I see him.
Soap görmüyor musun? Soap. Bu neymiş lan?
I see movement. Loading!
Oo, bizim silah bayağı iyi lan.
Roach, blow up! Hey, Numpty, watch your fire. Target neutralized.
Kafanı göstersene bir.
Contact at your 12 o'clock. Roger, I have a target.
İlerleyecek miyiz?
Roach, I'm moving. Attack heli, 12 o'clock, find some cover!
Atak helikopteri mi? He, ne oldu?
Enemy helicopter has been neutralized. The clock's ticking.
Düşman helikopteri etkisizleştirdi.
We need to get topside and secure any remaining hostages before we call in the Marines.
Tabii ki oğlum.
Contact at the fuel containers.
İlerliyorum. İlerleyemiyorum. Oy.
Tango down. Ghost, he's breaking from cover. Watch your fire! Got a visual.
Öleceğim, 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 öleceğim.
What are you doing? Watch your fire! Contact to the east.
Lan McTavish'miş o, ben de öldü sandım anasını.
Tango down.
Dedim kim o ölen?
Split up. We can flank through these hallways. Tango moving by that fuel container.
Bu neymiş lan? PP2, bekle alacağım onu.
I have a target.
Lan ne diyorsun ya? Lan nereden yiyorum?
Tango moving by those barrels.
Üstten mi yiyorum? Galiba üstten yiyorum. Aa, burada da düşman varmış. Tamam, şimdi gördüm, şimdi gördüm. Kusura bakmayın.
Ghost, contact your 4 o'clock.
Oğlum bana biri sıkıyor bak. Ha, şuymuş.
Roger, tracking target.
Allah Allah. Bunu da vurduk. Şunu da vurduk. Onu da vurduk. Vuruyoruz da vuruyoruz. Ghost, ben yukarı çıkıyorum. Soap'la beraber.
Tango down.
İndi. İlerliyorum. Bura temiz.
Let's go. Those hostages aren't gonna rescue themselves.
Aynen, Reyner kendini kurtaramaz kardeşim.
Move up. Enemy is popping smoke. These guys have thermal optics. Stay clear of the smoke.
Onlarda termokoptik ne lan?
Target is just 3 o'clock.
Termal optik varsa bize de var kardeşim. Biz de kullanırız.
Grenade! Get a flame charge on the door. We'll hit the room from both sides.
Ben kime giriyorum? Ghost gel bakalım. Ay.
Clear. Room clear. Control.
Oğlum bu ne?
All hostages have been secured. I repeat, all hostages secured. Proceeding to LZ Bravo. Over.
Good job, Hotel 6. Marine reinforcements are inserting now to dismantle the SAM sites. Get your team ready for phase 2 of the operation. Out. Hunter 2-2, this is Punisher Actual. Go plat secure. All EOD teams are cleared for landing.
Şuna bak, çalışanlara ne yapmış buradaki?
Roger, Punisher. Hunter 2-2 copies all.
Nasıl çıksam döner miyim lan?
Punisher, this is Phoenix 1-1, flight of 2 F-15s en route to grid 257221 for SCAD mission.
Dönmüyormuşum. Ah lan. Tamam, görevimiz burada bitti.
Requesting sitrep, over.
Hadi ilerleyelim.
Punisher, blue sky. I repeat, blue sky. Come to heading 240 and continue on course to target area. Good hunting, over. Punisher to all flights in vicinity of grid 255202.
Biz temizledik.
Local airspace is secure.
Şimdi Shepherd'ın askerleri burayı
I repeat, local airspace is secure. Proceed on course to target area along route November 2.
ele geçirmek için geldiler.
Punisher, this is Hunter Actual. Hunter 2-2 is moved to secure the SAM site at the southwest corner of main deck.
Artık burası
Hunter 2-3 is proceeding towards the derrick building to disarm the explosives.
bizim.
Punisher Actual to all strike teams. All SAM sites Repeat.
Six fleets mopping up.
6. filo işe koyuldu.
Time to move in.
Harekete geçme vakti.
Long history of this building.
Uzun bir tarihi var bu binanın.
Much of it pretty.
Çoğu kısmı da pek iç açıcı değil.
Started out as a castle with an actual dungeon, built to withstand any siege.
Başta bir kaleydi. Zindanı olan büyük bir kale. Kuşatmalara dayanıklı şekilde kurulmuş.
The building survived every brutal winter.
Onca kışa rağmen bina hala ayakta kalmayı başarmış.
The occupants, they weren't so lucky.
Kaledekiler, onlar kale kadar şanslı değildi.
The monastery didn't survive the purges.
Manastır.
Over the last century has played host to anyone the government didn't want but couldn't.
O da pek hoş bir yer değil. Geçen yüzyıldan beri hükümetin istemediği ama öldüremediği adamlara ev sahipliği yaptı.
Place is filled with living casualties of the last war, which I swear I thought we'd won.
Mekan kazandığımızı sandığımız şu bir önceki savaştan kalma ölülerle dolu.
And I suppose it's holiday at the races. The fact the losing horse, and this is where you end up.
Mücadelelerin bir yanı da bu işte. Kaybeden taraftan olunca soluğu burada alıyorsun.
627's the piece of meat Makarov wants, so let's cut him loose.
6-2-7 Makarov'un peşinden koştuğu kişi. Makarov'u eli boş döndürme vakti. Let's go. Evet, bir sonraki bölümde Mahkum 2-7'yi bulmaya gideceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.